Jant Lastik'ten herkese merhaba. Kimse görmeden uyanık. Bugünkü aracımız Sanyong Musso. Gel, kimse görmeden uyanık. Aman aman. Aman aman, Allah muhafaza, aman aman. Bak şimdi gel. Aracımız T R'de tek olacak. dört çarpı dört Sanyongçulara araçlarına değer kattığımız doğrudur. Aracımıza on üç santim yükseltme yapılacak. Hatta yükseltmesi yapıldı, bizi bekliyor. Jantı gitmesini bekliyor. Gel abi, jantımıza bak. T R'de bu aracı takacak. Üçüncü aracımız. Yükseltme ile beraber takılacak. T R'de tek. Sıfır offset. Türbülans dokuz çarpı yirmi. Jantı vallahi çok zor bulduk. Kimse görmeden uyanık. Sakla. Zar zor bulduk. Yok. İkincisi yok yok. İstemeyin yok. Zar zor bulduk zaten. Lastiklerimiz B F Goodrich toplayacağız. Jantımız on numara beş yıldız. Piyano bilek. Araca mükemmel bir görünüm sağlayacak Miko. Takınca resmini bize paylaşacaklar. Biz de sizlerle paylaşacağız. Sanyongçular bizi bulun. Aracınıza jant lastik ne istiyorsanız biz tedarik ederiz. Detaylı bilgi veririz. Güven Oto Jant Lastiği beğenmeyi, yorum yapmayı, YouTube'a abone olmayı unutmayın. Siz değerli müşterilerimizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Değil mi Ercan Usta?
Tabii ki.
Yapıyoruz değil mi bu sporu?
Yapıyoruz bu sporu. İşimizi aşkla yaptığımız doğrudur.
Evet. dört çarpı dörde yön veriyoruz.
Dair her şey. dört çarpı dört lira fısıldayalım. Tolga Şimşek.
Evet.